Arkadaşlar, bugün işte tahtada yazan soruları cevaplayacağım. İlk sorumuz üç artı yedi eşittir on. Bir dakika, bu kalem yazmıyor. Bir ondur. üç artı yedi. Bir dakika. He, on. Bu da iki artı sekiz. Bu iki soru aslında aynı. Çünkü ikinin sekizi sekizinin birine ikiye eklesek üç olur. Bu sayede aynı. Bu cevap da ondur. Bu cevaba gelince şimdi
Şey bunu bir an, ben bir anlatabilir miyim?
yapıyoruz.
Ver, kalem ver.
Al abla, ben tekim. Ben tekim.
Tut. Gel yaklaş.
Dur.
Aslında böyle bu soru aynı. Şu biri kapatın.
Evet.
Cidden şu biri kapatın. Bakın üç artı yedi değil mi? Sonra biri yine ekleyin.
Evet.
Şimdi on ekleyeceğiz. yirmi oluyor bu sefer de. ona on ekleyince yirmi oluyor. Bu cevap yirmi. Bu kalem yazmıyor ya.
Ben yazı biliyorum.
Neyse dur dur.
Dur ben yazayım ablacığım. Ablacığım ben yazayım. Abla ben yazayım. Heh, neyse. yirmi devam.
Hı hı.
Şimdiki sorumuz dokuz artı üç. Eşittir. Tabii ki de
O bir de dokuz değil, bir saniye. O dokuz değil, sekiz.
he. dokuz artı üç
sekiz.
sekiz artı üç eşittir on bir. Dur, o yazamadım. Bir dakika. Dur. Silim silim yaz, yazamadım. Birazcık bastırmam lazım.
Neyse ben alırım onu.
Gör, görüyorsunuz benim değil mi? He, on bir. Bir dakika. on bir. Cevap on bir. İşte yeni cevabımı, yeni sorumuza gelelim. on bir artı beş. Eşit.
on altı. sekiz artı beş. Eşittir.
Bunun cevabı işte.
on üç. Bunun cevabı on üç. Hadi bakayım.
Bu kalem yazmıyor. Ben sana mavi vereyim mi?
Olur.
Bas dur.
Üstünden geçiyorum. on üç.
Ya hadi hadi hızlı. Üç.
Bu tak. on iki artı yedi. Bu da on dokuz. Ve videomuz bitti.
Çekil.
Evet arkadaşlar.